Soylu Laurent ailesinin en genç üyesi olan Fiora'nın kaderinde siyasi bir piyon olarak kullanılıp Demasya'nın ittifak oyunları yüzünden evlendirilmek vardı. Fiora böyle olsun istemiyordu ve ailesinin ondan beklediği her şeye çocukluğundan beri bilerek karşı çıktı. Annesi Demasya'nın en iyi zanaatkarlarına kızı için dünyanın en gerçekçi oyuncak bebeklerini yaptırdı. Ama Fiora bunları hizmetçilere verdi ve en büyük abinin kılıcını kuşanarak onu kendisine gizlice ders vermeye zorladı. Babası kişisel terzisini ona muhteşem elbiseler dikmesi için prova mankenleri aldı. Ancak Fiora bunları hamlelerine ve karşı hamlelerine çalışmak için kullandı. Yıllarca dirense de onun için nihayet siyasi açıdan avantajlı bir evlilik planlanmıştı. 18 yaşına bastığında Krongart ailesinin uzak akrabalarından biriyle evlendirilecekti. Yaz düğünü için planlar yapıldı. Düğün başkentte gerçekleşecekti ve Kral Jarvan bile orada olacaktı. O gün davetliler gelmeye başladığında Fiora ayağa kalktı ve hayatının gidişatını bir başkasının belirlemesindense ölmeyi tercih edeceğini açıkladı. Bu taşkınlığı nişanlısını herkesin gözü önünde utandırmıştı. Bunun üzerine nişanlısının ailesi eski geleneklere uyulmasını talep etti. Ölümüne bir düello Fiora bunu hemen kabul etse de babası Sebastian kralın araya girmesini rica etti. Jarvan soylular arasında pek çok kavgayı sonlandırmış biriydi. Ama bu durum elini kolunu bağlamıştı. Fiora düelloyu çoktan kabul etmişti bile. Geriye sadece tek bir seçenek kalmıştı. Sebastian kızı yerine savaşma hakkını kullanmak istedi. Yüksek Mareşal Tiana da benzer şekilde kendi ailesi adına savaşması için Yılmaz öncülerden deneyimli bir savaşçı seçti. Sebastian'ın yenileceği apaçık ortadaydı. Laurent ismi mahvolacaktı ve Fiora yüz karası ilan edilerek sürgüne gönderilecekti. Böylesine zor bir seçimle karşı karşıya kalan Sebastian ailesini yıllar boyu lanetleyebilecek bir karar aldı. Duelladan önceki akşam rakibine onu hissizleştirecek ve tepkilerini yavaşlatacak bir içki vermeye çalıştı. Ancak suçüstü yakalandı ve tutuklandı. Yasalar bu konudan etti. Sebastian Laurent en önemli ahlak kuralını çiğnemişti. Celladın tahtasında küçük düşürülecek ve sıradan bir suçlu gibi asılacaktı. İdamından hemen önce Fiora hücresini ziyaret etti ve aralarında geçenleri sadece o biliyor. Sonraki gün Fiora kalabalığın gözü önünde kralın kürsüsüne yaklaştı. Önünde diz çöktü ve kılıcını kralın hizmetine sundu. Onun izniyle Laurent ismini babasından alacaktı ve böylece adalet yerini bulacaktı. Böylelikle babası ve Fiora bir düelloya çıktı. Düello çok hızlıydı. Kılıçların dansı öylesini etkileyiciydi ki izleyiciler gördüklerini asla unutmayacaktı. Fiora'nın babası kendi çapında iyi bir kılıç ustasıydı ama kızıyla baş etmesi mümkün değildi. Çelikler her çarpıştığında birbirlerine veda ediyorlardı ama sonunda Fiora kılıcını babasının kalbine gözyaşları içinde sapladı. Kral Jarvan Sebastian'ın cezasını tamamen çektiğini resmi olarak duyurdu. Fiora da onun varisi olacaktı. Aileler arasındaki tartışma sonlandı. Bu düşmanlık bir daha asla dile getirilmeyecekti. Yine de bu tür skandallar kolay kolay unutulmuyordu. Fiora saraydaki yeni görevini her zamanki açıklığı ve dürüstlüğüyle üstlendi. Ama dedikodu ve rivayetler her fırsatta karşısına çıkıyordu. Ailesinin ismini üstlenmek için abilerinin hakkını gasp etmişti. Böylesine kendini beğenmiş bir çocuk evlenmeyecekse Büyük Demahse şehrine daha fazla kavga ve vahşetten başka ne getirebilirdi ki? Fiora adaleti yine kılıcıyla aramak yerine aralarında pek çok ünlü kılıç ustası olan kuzenleri ve uzak akrabalarına başvurdu. Ve onu eleştirenleri tüm aileye soyluluk ünvanı vererek susturdu. Onlar da kendilerine hep birlikte krallıktaki kılıç sanatını geliştirmeye adadılar. Duello kadim bir sanat ama her zaman ölümle sonuçlanmak zorunda değil. Ve Fiora bu görüşe katılmayan herkesi Duello'da sınamaya hazır.